22. dakikada Hüseyin Civelek'le köşe vuruşunu kullanacak. Kestel Belediyespor ceza sahası içi biraz da kale alanı kalabalık, hareketli. Doğrudan kale alanına boşluk out top. İkinci hamle orada. Mert hatasını telafi etti. Bir anda boşta kalan top. Bu ani atak. Batuhan Çolak. Batuhan Recep'le birebir. Serkan vurdu. Defanstan döndü. Nazmi Can Öpçınar. Nazmi Can uzaktan vurdu ve 1-0 öne geçirdi Kurtuluş Spor'u. Nazmi Can Öpçınar müthiş vurdu. Ve takımını 1-0 öne geçirdi. Nazmi Can Öpçınar'ın golü. Kurtuluş Spor 1-0 üstünlüğü yakaladı 29. dakikada. Sağ kanattan Hüseyin kullanacak köşe vuruşunu. Hüseyin ortası. Altı pasta bir kafa vuruşu top ağlarda. 1-1. Furkan Eren defanstan geldi. Boş pozisyonda kafayı vurdu altı pasta. Skora denge getirdi 61. dakikada. Gol Furkan Eren. Kestel Belediyesi. İkinci müdahale. Topu dışarıya gönderdi Mert. Taç atışını Hafız Görkem kullandı. Fatih Çakır iki kişi ona pres, bir taşla Fatih'in önünde. Fatih ortasını yaptı. Bir kafa vuruşu, penaltı. Bir kafa vuruşu orada. Dakika 65. Düdük geldi. Furkan geldi, topu ağlara gönderdi 2-1. Furkan Şahin.